Herkese merhaba, ben Vestain. Bugün nasıl Google Play Store için 50 TL, 25 TL veya 100 TL'lik kod almak istiyorsanız onu göstereceğim. İlk önce Google Play Store'a girelim. Gift Miner Gift Card yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra ilk çıkan uygulamaya tıklıyorsunuz. Hemen indirin. 6 MB zaten. İndirdikten sonra uygulamayı açın. Play deyin. Sonra Mine Gold diyor arkadaşlar. Buna tıklayın. Burada para maden kazıyorsunuz, para alıyorsunuz. Olay bu. Tıklayın ekrana. Gördüğünüz gibi 5000 oldu. Reklam girdi, hemen reklam bitmesini bekleyelim. İsteyen olursa bu arada kanala abone olsun, yorumlara da abone oldum yazsın. Hemen vereyim 50 TL'lik play kod anında. Devam edin arkadaşlar, böyle 9000 oldu. Ekrana tıklayın, para toplayın. 11.000 oldu arkadaşlar. Sonra geri gelin. Tekrar reklam girdi. 15 saniyelik bekleyelim. Girdikten sonra Open Chest'e basın. Yine reklam. Uygulamada aşırı reklam var. Tekrar bekleyelim. Şu arkadaşlar ikinciye basın. 10.000 gold olması gerekiyor. Bende şu an 13.000 var. Buna basıyoruz. Ve kodumuz geldi arkadaşlar. Bu kodu hemen kopyalayalım. Google Play Store'a girelim hemen. Geri gel. Ödeme ve abonelikler, kodu kullan. Kodu kullan diyelim. Kod kullan dediğim arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 dolarlık kod geldi. Onayla diyeceğim ama ülkeden dolayı kabul etmeyecek. Bunun için de arkadaşlar kodu kullanmanız için hemen bir VPN indirmeniz gerekiyor. VPN Secura. VPN Secura'yı ben hemen güncelleyeyim. Arkadaşlar bu VPN Secura'yı açıyorsunuz arkada. Ondan sonra tekrardan 5 dolarlık kodu yüklemeye çalışın. Bu sefer olacak. Direkt 5 dolarlık ya da 10 dolarlık kod geldiğinde de alabileceksiniz. Hemen güncellensin. VPN Secura'ya da girelim. Aç diyelim. Dediğim gibi isteyen olursa 5 dolarlık veya 25 TL'lik, 50 TL'lik kod. Kanalıma abone olsun, yorumlara abone oldum yazsın. Kod göndereyim direkt. Hemen buradan dünya işaretine basalım. Buradan istediğiniz ülkeyi seçin. Birleşik Krallık veya bir tanesini seçelim. Uygulamadan çıkış yapalım. Tüm sekmeyi kapatın arkadaşlar. Tekrardan Play Store'a girelim. Kodumuzu tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Ödeme ve abonelikler. Kodu kullan.
Tekrardan kodumuzu girdik. Onayla dedik. Arkadaşlar, ülkenin Amerika olması gerekiyor. Onu ayarlayalım. Hatta ben ayarlarım. Ayarladıktan sonra arkadaşlar tek yapmanız gereken tekrardan kodu kullan deyip hesabınıza 5 dolarlık kod geliyor. Bu da işte ne kadar ediyor hemen bakayım 5 dolar. 5 dolar arkadaşlar 100 TL ediyor. Bu 100 TL kodu almak için tek yapmanız gereken bu. İsteyen olursa da alamayan olursa yorumlara abone oldum yazsın. Onlara ben kendim direkt kod vereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.